İnsan bedeninde öyle bir enerji haritası var ki çoğu kişi onun farkında bile değil. Gözle göremediğimiz, elle tutamadığımız ama tüm hayatımızı, düşüncelerimizi, sağlığımızı ve kaderimizi derinden etkileyen bu enerji merkezleri kadim öğretilerde çakralar olarak adlandırılıyor. Peki hiç düşündünüz mü hayatınızdaki tekrar eden döngülerin, başarısızlıkların, yorgunlukların veya ruhsal sıkışmaların arkasında görünmeyen bu çarkların, yani çakraların bir mesajı olabilir mi? Bugün burada sadece bir masal değil, kadim bilgilerin, modern bilimin ve metafizik gerçekliğin birleştiği bir kapıyı aralayacağız. Çünkü çakralar yalnızca spiritüel bir inanç sistemi değil, aynı zamanda bilinçaltınızın, psikolojinizin ve bedeninizin derinliklerinde çalışan bir şifreleme sistemi. Eğer bu şifreyi çözebilirseniz, hayatınızda sandığınızdan çok daha büyük bir dönüşüm yaratabilirsiniz. Ama hemen uyarayım. Bu yolculuk kendinizle yüzleşmeye, korkularınızla tanışmaya ve potansiyelinizin sınırlarını zorlamaya hazır olmanızı gerektirir. Çünkü gerçek özgürlük kendi içimizdeki blokajları aşmaktan geçer. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Çünkü bu videonun sonunda kendinizi bambaşka bir bilinç seviyesinde bulacaksınız. Şimdi derin bir nefes alın ve başlayalım. Kadim Hint felsefesinde insan bedeni sadece etten ve kemikten ibaret değil. Tıpkı bir müzik aleti gibi frekanslara, titreşimlere ve enerji akışlarına sahip bir enstrüman olarak görülür. Her insan evrendeki tüm enerjilerin küçük bir yansımasıdır. Mikrokozmos ve makrokozmos arasındaki o büyülü ilişki işte tam da çakralar sayesinde kurulur. Çakra kelimesi Sanskritçe'de tekerlek anlamına gelir. Çünkü bu enerji merkezleri sürekli dönen ve hareket eden enerjisel tekerlekler olarak tasvir edilir. Her bir çakra bedenimizdeki belli bir alanla, duygusal kalıplarla, psikolojik temalarla ve hatta hormonal sistemle yakından bağlantılıdır. En alt çakra olan kök çakra, yaşam enerjisinin temel kaynağıdır. Topraklanma, güven, hayatta kalma içgüdüsü buradan yönetilir. Eğer kök çakranız dengede değilse kendinizi sürekli huzursuz, güvensiz ve kaygılı hissedersiniz. Hayatınızda sürekli ayakta kalma modunda olursunuz. Finansal sorunlar, sürekli yer değiştirme isteği veya köksüzlük hissi bu çakranın dengesizliğinin işaretleri olabilir. Kendinize sorun, hayatta gerçekten güvende miyim? Gerçekten bir yere, bir topluluğa veya bir amaca ait miyim? Eğer bu sorulara dürüstçe cevap verirseniz, kök çakranızın size neler fısıldadığını duymaya başlarsınız. Abone olarak bu yolculuğun devamını birlikte keşfedebiliriz. Bir üstteki sakral çakra ise yaratıcılık, cinsellik, haz ve yaşam sevinciyle ilgilidir. Pek çok kişi yaratıcı tıkanıklıklar yaşadığında veya ilişkilerde tekrarlayan sorunlarla karşılaştığında aslında sakral çakranın enerjisinin akmadığını fark etmez. Bu çakra su elementine bağlıdır. Akışkanlık, esneklik ve duygusal ifade sakral çakranın dengede olmasının göstergesidir. Eğer kendinizi sık sık suçlu hissediyorsanız, kendinize haz almayı yasaklıyorsanız ya da duygularınızı bastırıyorsanız, sakral çakranız alarm veriyor olabilir. Hayatın tadını çıkarmayı kendinize ne kadar izin veriyorsunuz? Bu soruyu düşünün. Eğer cevabınız çok az ise videoyu beğenerek bu farkındalığı daha fazla insana ulaştırmamıza yardımcı olabilirsiniz. Karın bölgesinde yer alan solar plexus çakrası, kişisel güç, özgüven ve irade merkezi olarak bilinir. Bu enerji merkezi sizin ben kimim sorusuna verdiğiniz cevaptır. Hayatta kendinizi nasıl ifade ettiğiniz, ne kadar cesur olduğunuz ve karar alırken ne kadar kararlı olduğunuz bu çakranın dengesine bağlıdır. Eğer sürekli başkalarının onayını arıyorsanız, kendi kararlarınızı uygulamakta zorlanıyorsanız veya kendinizi değersiz hissediyorsanız, solar plexus çakranızın enerjisi zayıflamış olabilir. Kendinizi bir aynada gördüğünüzde gerçekten güçlü bir insan mısınız? Bu soruya vereceğiniz cevap, hayatınızın pek çok alanını değiştirebilir. Kalp çakrası, sevgi, şefkat ve bağ kurma merkezidir. Bu çakranın dengesizliği hem kendimize hem de başkalarına karşı soğuk, mesafeli ve kapalı olmamıza neden olur. Kalp çakrası açıldığında içimizdeki sevgi enerjisi özgürce akmaya başlar. Sadece romantik ilişkilerde değil, arkadaşlıklarda, aile bağlarında ve hatta hayvanlarla kurduğumuz bağlarda bile. Ancak pek çoğumuz kalp çakrasının etrafına kalın duvarlar örmüş durumdayız. Geçmiş yaralar, hayal kırıklıkları ve travmalar kalp çakrasını kapatır. Peki ya siz? İçinizde hala affedemediğiniz birileri var mı? Kendinizi gerçekten sevebiliyor musunuz? Eğer cevabınız hayırsa bu videoyu izlemeye devam edin. Çünkü bu yolculukta kalp çakrasını nasıl dengeleyeceğimizi de konuşacağız. Boğaz çakrası, kendimizi ifade etme, hakikatimizi söyleme ve iletişim kurma merkezidir. Çoğu zaman içimizde bir şeyleri söylemek isteriz ama kelimeler boğazımızda düğümlenir ya da söylediklerimiz yanlış anlaşılır ve kendimizi yalnız hissederiz. Boğaz çakrası kapalı olduğunda sürekli olarak kendimizi bastırır, geriye çekilir ve içimize kapanırız. Sadece kelimeler değil, aynı zamanda sanatla, yazıyla veya müzikle kendimizi ifade etme yollarımız da bu çakrayla bağlantılıdır. Hayatınızda ne kadar kendiniz olabiliyorsunuz? Gerçekten iç sesinizi dünyaya duyurabiliyor musunuz? Eğer bu sorular sizi düşündürüyorsa kanala abone olarak bu konuda daha derin videoları kaçırmayabilirsiniz. Üçüncü göz çakrası, içgörü, sezgi ve ruhsal farkındalık merkezidir.
Bu çakra açıldığında hayata çok daha geniş bir perspektiften bakmaya başlarız. Sezgilerimiz güçlenir, rüyalarımız daha anlamlı hale gelir ve bilinçaltı kalıplarımızı çözmeye başlarız. Üçüncü gözün açılması aynı zamanda gerçek sandığımız dünya algımızın ötesine geçmektir. Peki siz hiçbir durumu hissettiğiniz oldu mu? Bir şeyler olmadan önce içinize doğdu mu? Eğer bu deneyimi yaşadıysanız, üçüncü göz çakranız size rehberlik ediyordur. Bu rehberlikten daha fazla faydalanmak için videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Taç çakra ise evrensel bilinçle, ilahi olanla bağlantımızı temsil eder. Bu çakra bizi kişisel kimliğimizin ötesine taşır. Ben algısından çıkıp biz olma haline geçiş burada gerçekleşir. Tasavvufta fena fillah olarak bilinen Allah'ta yok olma, benliğin erimesi kavramı, taç çakranın açılmasıyla ilişkilendirilebilir. Peki siz kendinizi sadece bedeninizden ibaret mi sanıyorsunuz? Yoksa daha büyük bir bütünün parçası olduğunuzu hissediyor musunuz? Bu sorunun cevabı sizi hiç beklemediğiniz bir bilinç seviyesine taşıyabilir. Çakralar yalnızca metafizik bir kavram olarak kalmaz. Nöroendokrin sistemimizdeki hormon bezleriyle de ilişkilidir. Örneğin kök çakra adrenal bezlerle, sakral çakra üreme organlarıyla, solar plexus pankreasla, kalp çakra timus beziyle, boğaz çakrası tiroid ile, üçüncü göz hipofiz beziyle ve taç çakra pineal bezle bağlantılıdır. Bu bezlerin hormon üretimindeki dengesi aslında çakra dengesinin biyolojik yansımasıdır. Yani enerji merkezleri sadece birer hayal değil, bedenimizde fizyolojik karşılığı olan gerçek mekanizmalardır. Kadim Hint ve Tibet öğretilerinde çakralar, kundalini adı verilen bir enerjiyle de ilişkilendirilir. Kundalini, omurga tabanında uyuyan spiral şeklinde betimlenen kozmik bir enerjidir. Uyanmaya başladığında yukarıya doğru çıkar ve çakraları birer birer aktive eder. Bu süreç, ruhsal aydınlanma, kendini gerçekleştirme ve tam potansiyeline ulaşma yolculuğunun temelidir. Ancak bu yolculuk kolay değildir. Çünkü her çakrada bizi durduran eski korkular, kalıplar ve travmalar vardır. Kundalini'nin yükselmesi hem fiziksel hem de psikolojik olarak derin bir arınma sürecidir. Yani aydınlanma dediğimiz şey sadece güzel bir his değil, aynı zamanda bir iç savaştır. Tasavvufta ise benzer bir yolculuk nefs mertebeleri üzerinden anlatılır. Nefis, insanın egosu veya alt benliği olarak tanımlanır. Nefsi emmare, en alt seviye ile başlayıp nefsi mutmainne, tatmin olmuş, dingin nefs ve nefsi kamile, olgunlaşmış nefs seviyelerine kadar yükselir. Bu aşamalar da tıpkı çakralar gibi insanın içsel dönüşümünü ve özüne dönme sürecini temsil eder. Yani ister doğu öğretisi, ister tasavvuf olsun, özünde aynı hakikat saklıdır.
İçsel enerji merkezlerimizi tanımadan gerçek potansiyelimize ulaşamayız. Bedenimizin her bölgesi bir enerji merkezi olduğu gibi düşüncelerimiz de bir frekansa sahiptir. Negatif düşünceler düşük frekanslı titreşimler üretir. Bu titreşimler çakraların akışını tıkar. Sürekli ben başarısızım, değersizim, sevilmiyorum gibi kalıplar tekrarlandığında enerji bedenimizde kara delikler oluşturur. Tam tersine ben yeterliyim, ben seviliyorum, ben güvendeyim gibi olumlu kalıplar çakraları açar ve enerjiyi özgür bırakır. Düşüncelerinizin gücünü küçümsemeyin. Çünkü zihinsel frekanslar enerjisel gerçekliği şekillendirir. Bu yüzden bu videoyu paylaşarak çevrenizdeki insanların da kendi içsel dönüşüm yolculuklarına adım atmalarına destek olabilirsiniz. Çakra çalışmaları sadece meditasyon veya yoga matında oturmak değildir. Günlük yaşamda farkındalıkla atılan her adım bir çakra çalışmasıdır. Birini affetmek, kendinize evet demek, hayır diyebilmek, kendinizi ifade etmek, yaratıcılığınızı ortaya koymak. Bunların hepsi enerji merkezlerimizi aktive eder. Çünkü çakralar hayatla kurduğumuz bağın enerjisel kapılarıdır. Eğer bu kapılar kapalıysa yaşamın akışı da durur. Enerji akışını serbest bıraktığınızda hem fiziksel hem de ruhsal sağlığınız dönüşmeye başlar. Çakra dengesizliği sadece ruhsal değil, bedensel hastalıkların da temelinde yatar. Örneğin, kronik sırt ağrıları kök çakra dengesizliğine işaret edebilir. Boğaz problemleri ifade edilmemiş duyguların bir sonucu olabilir. Sindirim sorunları solar plexus çakrasının zayıflığından kaynaklanabilir. Yani vücudunuz sürekli size bir şey anlatır. Önemli olan o mesajları duymayı öğrenmek. Her rahatsızlık aslında ruhsal bir uyanış çağrısıdır. Peki siz bedeninizin size söylediklerini duymaya hazır mısınız? Bu uzun yolculukta önemli olan şey sabır ve sevgiyle kendinize yaklaşmaktır. Çakra çalışmaları asla bir yarış değildir. Kendinize yüklenmek, kendinizi eleştirmek, süreci hızlandırmaya çalışmak aslında blokajları daha da derinleştirir. Gerçek iyileşme kabul ile başlar. Kendinizi olduğunuz gibi kabul edin. Eksik, yaralı, kırılgan, her halinizle. Çünkü iyileşmek o yaraların varlığını reddetmek değil, onlarla barış yapmaktır. Unutmayın, her çakra bir kapıdır. Ve her kapının ardında yeni bir potansiyel, yeni bir gerçeklik yatar. Kendinizi bu kapılardan geçmeye hazır hissediyorsanız, bu videoyu başkalarıyla paylaşarak daha fazla insanın bu yolculuğa katılmasına vesile olabilirsiniz. Abone olun, beğenin ve zili açın. Çünkü bu kanal sadece bilgi vermek için değil, aynı zamanda kolektif bir uyanışı başlatmak için var.
Bu yolculukta birlikte ilerlemek sadece kişisel değil, kolektif bir şifadır. Sen şifalanırken etrafındaki herkesin frekansı da değişir. Bir kişinin uyanışı dalga etkisiyle tüm çevresini dönüştürür. Belki de bu yüzden şu anda bu videoyu izliyorsun. Çünkü bir şeyler seni buraya çağırdı. İçindeki o sessiz ses artık zamanı geldi diyor. O sesi dinle ve unutma. Sen sandığından çok daha güçlüsün. Hayatımız boyunca sık sık duyduğumuz enerjini yükselt cümlesi aslında çakralarımızla doğrudan bağlantılıdır. Enerji yükseltmek demek, her bir çakranın sağlıklı şekilde dönmesi, aralarındaki akışın kesintisiz olması ve evrensel enerjiyle senkronize olabilmek demektir. Ancak çoğu insan enerjiyi sadece ruh haliyle ilişkilendirir. Oysa enerji, ruhun, zihnin ve bedenin ortak frekansıdır. Bu ortak frekans uyumlu olduğunda hayatınızda mucizevi tesadüfler, senkronisiteler ve beklenmedik güzellikler ortaya çıkmaya başlar. Rastgele karşılaştığınız bir insanın tam aradığınız cevabı vermesi, tesadüf sandığınız işaretler. Bunların hiçbiri tesadüf değildir. Hepsi enerji merkezlerinizin açılmasıyla evrenin sizinle konuşma şeklidir. Birçoğumuz çocuklukta yaşadığımız travmalar nedeniyle çakralarımızı bilinçsizce kapatırız. Bir çocuğun annesi veya babası tarafından eleştirilmesi, bağırılması ya da görmezden gelinmesi o çocuğun boğaz çakrasını kapatır. İlerleyen yaşlarda kişi kendini ifade etmekte zorlanır, hayır demekte güçlük çeker. Başkalarının isteklerine evet demeyi, kendisine ihanet etme pahasına bile olsa bir yaşam stratejisi haline getirir. Bu sadece bir çakranın kapanması değil, aynı zamanda kişinin kendi özbenliğinden uzaklaşması demektir. Benzer şekilde kalp çakrası çocuklukta yaşanan sevgisizlik, ihanet ya da kayıp deneyimleriyle kapanır. Sonra bir bakarsınız yetişkin bir insan olarak sevgi almakta, vermekte zorlanıyorsunuz. İnsanlara güvenemiyorsunuz. Kendinizi duygusal olarak izole ediyorsunuz. Halbuki kalp çakrası açık olduğunda insan hem sevgiyi almayı hem de saf şekilde sunmayı öğrenir. Bencillikten uzak, koşulsuz bir bağ kurar. İşte tam bu yüzden bu videoyu izleyen herkese şunu hatırlatmak isterim. Her bir çakra çalışması kendinizle barış yapma çağrısıdır. Ve bu barış hayatınızdaki tüm ilişkileri de dönüştürür. Eğer bu farkındalık yolculuğunu başkalarının da deneyimlemesini istiyorsanız videoyu paylaşmayı unutmayın. Kundalini enerjisi çakralar arasında yükselen bir nehir gibi düşünülebilir. Bu enerji saf, yaratıcı ve dönüştürücü bir güçtür. Ancak kontrolsüz bir şekilde yükseldiğinde kişi psikolojik krizler, bedensel rahatsızlıklar ya da ruhsal karmaşalar yaşayabilir. Bu yüzden çakra çalışmaları sırasında sabır, yavaşlık ve öz şefkat çok önemlidir. Kendimizi zorlamadan, yargılamadan adım adım ilerlemek gerekir.
Enerji bedenimiz, fiziksel bedenimizden çok daha hassastır. Bir anda açılmak, bir anda aydınlanmak gibi bir hedef, çoğu zaman kişinin dengesini kaybetmesine yol açar. Gerçek dönüşüm, küçük adımların birikmesiyle oluşur. Tıpkı bir tohumun yavaşça filizlenmesi gibi. Çakralarla ilgili kadim metinlerde her bir çakra farklı bir ses titreşimiyle ilişkilendirilir. Bu seslere bija mantraları denir. Örneğin kök çakra için lam, sakral çakra için vam, solar plexus için ram, kalp çakrası için yam, boğaz çakrası için ham, üçüncü göz çakrası için om ve taç çakra için ise sessizlik ya da sonsuzluk sesi temsil edilir. Bu mantraları meditasyon sırasında tekrar etmek çakra enerjilerini uyandırır ve akışı destekler. Eğer videoyu beğendiyseniz ve daha fazla mantra çalışması görmek isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Böylece birlikte daha derin çalışmalar yapabiliriz. Bir başka önemli nokta da renklerin çakralarla olan ilişkisi. Kök çakra kırmızı, sakral çakra turuncu, solar plexus sarı, kalp çakrası yeşil veya pembe, boğaz çakrası mavi, üçüncü göz çakrası lacivert ve taç çakra mor veya beyaz olarak temsil edilir. Çakra çalışmaları sırasında bu renkleri hayal etmek enerji akışını güçlendirmeye yardımcı olur. Örneğin, meditasyon sırasında kök çakra üzerine odaklanırken parlak, canlı bir kırmızı ışığı hayal etmek, o bölgeyi güçlendirir ve enerji akışını artırır. Bir deney yapın, gözlerinizi kapatın ve hangi çakranızın rengini hayal etmekte zorlanıyorsanız, işte orası üzerinde çalışmanız gereken yerdir. Eğer bu deneyimi yaşarsanız, yorumlarda paylaşın. Çünkü deneyimlerinizi okumak bu topluluğun enerjisini de yükseltecek. Çakra dengeleme sadece spiritüel bir uygulama değil, aynı zamanda günlük yaşamda da somut sonuçlar doğurur. Daha dengeli ilişkiler, daha iyi sağlık, daha net kararlar, daha yüksek yaratıcılık. Bunların hepsi çakraların uyumlu çalışmasının meyvesidir. Örneğin, solar plexus çakranız güçlüyse özgüvenle projelere başlayabilir, insanlara hayır demeyi başarabilir ve hedeflerinize odaklanabilirsiniz. Kalp çakranız açıksa insanlara şefkatle yaklaşır, bağ kurar ve affetmeyi öğrenirsiniz. Üçüncü gözünüz açıksa sezgileriniz güçlenir, daha doğru zamanlarda hareket eder ve olasılıkları daha net görebilirsiniz. Taç çakranız açıksa hayatınızdaki olayları daha büyük bir perspektiften görebilir, her şeyin bir nedeni olduğunu hissedebilirsiniz. Peki tüm bunları öğrendikten sonra ne yapacağız? İlk adım, farkındalık.
Hangi çakranızda dengesizlik olduğunu anlamak. Bunu anlamak için bedeninizi dinleyin. Sık sık yaşadığınız fiziksel rahatsızlıklar, tekrar eden duygusal kalıplar, kendinizi sürekli bulduğunuz durumlar, hepsi size bir mesaj taşıyor. Örneğin sık sık boğaz ağrısı yaşıyorsanız kendinizi ifade etmekten korkuyor olabilirsiniz. Ya da kronik mide ağrılarınız varsa hayatta karar alma konusunda zorlanıyor olabilirsiniz. Bu mesajları okudukça kendinizi şefkatle kucaklamaya başlayacaksınız. İkinci adım, kabul. O çakranın dengesiz olduğunu kabul etmek, iyileşme sürecinin en önemli parçasıdır. Çünkü kabul, direncin çözülmesini sağlar. Üçüncü adım ise uygulama. Mantralar, renk meditasyonları, nefes çalışmaları, doğada zaman geçirmek, şifa çalışmaları. Bunların hepsi çakraları dengelemenin yollarıdır. Ama en önemlisi sabır. Gerçek iyileşme zaman alır. Çünkü çoğu blokaj yıllar boyunca oluşur. Bir gecede çözülmesi beklenmemelidir. Eğer siz de bu uzun ve dönüştürücü yolculukta bizimle kalmak isterseniz kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü önümüzde keşfedilecek çok daha fazla enerji sırrı var. Bazen çakra çalışmaları işe yarıyor mu diye soranlar olur. Bu sorunun cevabı aslında kişinin deneyiminde saklıdır. Eğer sadece akılla yaklaşırsanız kanıt ararsınız. Ama enerji çalışmaları doğrudan deneyimlenerek anlaşılır. Örneğin meditasyon sırasında kök çakranız üzerinde çalışırken ayaklarınızda karıncalanma, ısınma veya topraklanma hissedebilirsiniz. Ya da kalp çakranız üzerinde çalışırken ani bir duygu boşalması, gözyaşları, hafifleme hissi yaşayabilirsiniz. İşte bu, zihnin ötesine geçen bir anlayıştır. Çünkü gerçek bilgi kalpten gelir. Bu yolculukta aklınız kadar kalbinizi de açmaya davetlisiniz. Geleneksel Çin tıbbında da benzer enerji merkezleri meridyenler olarak anlatılır. Bedende akan ki enerjisinin dengesi, sağlığı ve ruh halini belirler. Tıkanan enerji yolları hastalıklara ve dengesizliklere yol açar. Ayurveda'da ise prana adı verilen yaşam enerjisinin akışı önemlidir. Tüm bu öğretiler farklı kelimelerle aynı gerçeği işaret eder. Enerji dengesi olmadan gerçek sağlık ve mutluluk mümkün değildir. Peki bu kadar eski kadim bilgi neden modern dünyada unutuldu? Çünkü modern insan akılcı yaklaşımı kutsallaştırdı. Sadece görüneni, ölçüleni kabul etti. Oysa insan bir makine değildir. Ruh, zihin ve beden hepsi bir bütündür. Çakralar bu bütünlüğü yeniden hatırlatır. Kendimizi sadece bir beden olarak görmek, potansiyelimizin çok küçük bir kısmını kullanmak demektir. Tıpkı bir buzdağının sadece su üstündeki kısmını görmek gibi. Gerçek güç suyun altında gizlidir.
Enerji çalışmalarının modern bilime göre açıklaması da gün geçtikçe artıyor. Örneğin, kalp etrafında ölçülebilen elektromanyetik alan, kalbin aslında bir bilgi yayma merkezi olduğunu gösteriyor. Aynı şekilde beyin dalgaları, vücudun enerji akışını etkileyen elektromanyetik dalgalar olarak ölçülebiliyor. Bu da gösteriyor ki kadim bilgilerle modern bilim birbirinden o kadar da uzak değil. Belki de modern bilim yavaş yavaş kadim bilgilerin gerçeğine yaklaşmaya başlıyor. Siz bu videoyu izlerken belki de içinizdeki bazı sorular uyanmaya başladı. Ben hangi çakrada blokaj yaşıyorum? Bu blokaj hayatımda neyi engelliyor? Kendimi nasıl daha özgür hissedebilirim? İşte bu sorular dönüşümün ilk işaretidir. Eğer bu yolculukta yalnız kalmak istemiyorsanız yorumlarda deneyimlerinizi bizimle paylaşın. Çünkü her yorum başka bir kişiye ilham olur. Bu kolektif enerji alanını birlikte büyütelim. Kanalımızda çakralar dışında da bilinç, kuantum alan, metafizik bilgiler, tasavvuf perspektifi ve kadim uygarlık bilgileriyle ilgili birçok içerik var. Eğer henüz keşfetmediyseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Her video sizin için yeni bir kapı, yeni bir anahtar olabilir. Kanala abone olarak bu kapıları birlikte aralamaya devam edelim. Birçok insan çakra dengesini sağlamak için meditasyon yapar. Ancak meditasyon sadece sessiz oturmak demek değildir. Gerçek meditasyon, dikkatini tamamen içe yöneltmek, bedeni ve ruhu dinlemek, kalbin ritmini duymaktır. Çakra meditasyonu sırasında her bir enerji merkezine odaklanarak o bölgedeki blokajları fark etmek ve çözmek mümkündür. Örneğin kök çakra çalışmasında kırmızı bir ışığın kuyruk sokumunuzdan toprağa doğru aktığını hayal edebilirsiniz. Bu akış hem güven hissinizi güçlendirir hem de sizi şimdi ve burada bilincine taşır. Modern dünyada çoğu insan zihninde yaşamayı seçtiği için bedenle ve toprakla olan bağlantısını kaybeder. Bu da sürekli kaygı, stres ve gelecek korkusu yaratır. Kök çakranın şifası, zihnin yarattığı sahte korkulardan özgürleşmek için bir anahtardır. Sakral çakra meditasyonu yaparken turuncu bir ışığın alt karın bölgenizde döndüğünü ve yayıldığını imgeleyebilirsiniz. Bu, yaratıcı enerjinizi, cinsel enerjinizi ve hayattan zevk alma kapasitenizi güçlendirir. Eğer hayatınızda sürekli sıkıcı bir döngü içindeyseniz, heyecan ve neşe azaldıysa sakral çakranızın desteğine ihtiyacınız vardır. O bölgeyi canlandırmak, yalnızca yeni fikirler bulmak değil, aynı zamanda kendinizi akışa bırakmayı, hayattan keyif almayı yeniden öğrenmek demektir.
Solar plexus çakrasına odaklandığınızda güçlü bir sarı güneş ışığını midenizde hayal edin. Bu, içsel gücünüzü, özgüveninizi ve hayatta yol alma becerinizi temsil eder. Çoğu insan kendi gücünü başkalarına teslim eder. Başkalarının onayı olmadan hareket edemez hale gelir. Oysa solar plexus, kendi merkezinizde durma, kararlarınızın sorumluluğunu alma ve kendi ışığınızla yürüyebilme gücünü verir. Eğer kendinizi sık sık değersiz hissediyorsanız veya hayatınızda hep bir eksiklik duygusu varsa, bu çakrayı çalışmak size büyük bir dönüşüm getirebilir. Kalp çakrası meditasyonunda göğsünüzde bir yeşil veya pembe ışığın döndüğünü hayal edin. Bu ışık sevgiyle genişledikçe hem kendinize hem de etrafınızdaki insanlara karşı yumuşak ve kapsayıcı olursunuz. Kalp çakrasını şifalandırmak sadece romantik ilişkileri değil, tüm insan ilişkilerinizi dönüştürür. Kendinize "ben sevgiyim, ben seviliyorum" cümlesini tekrar etmek bu çakrayı destekler. Çoğu kişi sevilmeyi hak etmediğine inanır, geçmişte yaşadığı yaraları hala taşır. Kalp çakrası çalışması bu ağır yükleri bırakmanıza yardımcı olur. Boğaz çakrası için mavi bir ışığın boğazınızda bir girdap gibi dönerek titreştiğini hayal edin. İçinizdeki tüm kelimeler, söyleyemedikleriniz, yutkunduğunuz duygular bu ışıkla serbest kalır. "Ben gerçeğimi özgürce ifade ediyorum" cümlesini içtenlikle tekrar edin. Kendinizi ifade etmek sadece konuşmak değil. Aynı zamanda şarkı söylemek, yazmak, çizmek, dans etmek gibi her türlü yaratıcı ifade biçimini kapsar. Eğer boğaz çakranız açıksa kendinizi sansürlemeden korkusuzca ortaya koyabilirsiniz. Ve işte burada bu derin yolculuğun ilk bölümünün sonuna geldik. Bu noktaya kadar bizimle kaldığın için teşekkür ederim. Seninle birlikte her çakrada biraz daha derinleşmek, kendimizi keşfetmek gerçekten muhteşemdi. Ama unutma, bu sadece bir başlangıç. Asıl derin sırlar, daha ileri teknikler, sembollerle şifa çalışmaları ve kozmik bağlantılar. Hepsi ikinci bölümde seni bekliyor. Şimdi hemen ikinci bölüme geçmek için ekrandaki bağlantıya tıklayabilirsin. Eğer hala abone olmadıysan abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Böylece hiçbir dönüşüm kapısını kaçırmazsın. Haydi birlikte devam edelim.